Ben salağım ve tüm paramı bunlara harcayacağım. Tüm paramda 50 liralık bütçem var çok şükür. Berserk diyor, sırf Berserk izlediğim işte de alabilirim bunu. Bir de indirim varmış. Onu indirmesinler. Steam Adventure paket. Alma. Bir de şeye borca gireceğim alırsam, Allah kahretsin. Gold key var. Gold digger. No no not digger. Gold. <laughs> Anladınız bu şakayı yani. Irkçılık yapıyorum. Belki komik olurum. En az 199, en az 223 90 aynı. Ama 1 dolar. Şu PP'nin Allah için <laughs> ya, bu ne ya? Hadi 5 liram ver. 5 liram ver. Hadi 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 hadi. Big Game'imiz geldi. Endless Love mı? Made with Unity. Başka neyle yapılabilirdi? <laughs> Ne oluyor? Na, o <laughs> Bu ne ya? 100 dolar mı bu oyun? Abo. Abo abo. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur. Durun. Hareket edebiliyormuşum. Orta Doğu'ya döndü oyun ya. Tarumar ediyorum. Tarumar. O lan. Oba. Bu tamam abi. Game of the Year. Ne oluyor? Mermilerim nereye gidiyor görmüyorum bile. Game of the Year diyorum. Başka bir şey demiyorum ki.
Siz benim neler çektiğimi
Uzaktan vuramıyor mu?
bileceksiniz.
He? Yakın temas mı lazım, anlamadım.
Çektiğimi nereden bileceksiniz?
Yemin ederim Orta Doğu simülatörü ya.
Çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim.